Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bi adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Nurdan Vecizeler programımıza devam ediyoruz. İlk vecizemiz, imanı tahkikinin kuvvetiyle ve marifeti sani netice veren masnuattaki tefekkür imaniden gelen lemaat ile bir nevi huzur kazanıp Halık-ı Rahim'in hazır nazır olduğunu düşünüp ondan başkasının teveccühünü aramayarak huzurunda başkalarına bakmak, medet aramak, o huzurun edebine muhalif olduğunu düşünmek ile o riyadan kurtulup ihlası kazanır.
Gösteriş için çalışmak, başkalarının teveccühünü kazanmaya işte anlatmak, herkes kendisine bahsetsin diye istemek. Bu yani rüya gösteriş Türkçesi ne? Yani gösteriş için iş yapmak. Riya bu. Şimdi riyadan nasıl kurtulacağımızı değil mi Üstad burada ben şey yaptım.
Evet.
Şimdi bir daha iman tahkikinin kuvvetiyle. Yani iman tahkiki oldu mu o zaman e, kalbin birinci gayesi Rabbinin rızasını, teveccühünü kazanmak olur. Tahkik olunca. Taklit olunca işte sağa sola sapar yani, mahlukata teveccüh eder yani. Malum bütün hakikatlerin başı işte kalbi mahluk, halktan halka, hakka çevirmektir. Şimdi bu da neyle olacak? Tahkik imanla olacak. Tahkik imanla bu gerçekleşti mi inşallah? O zaman kalp halka değil hakka teveccüh ediyor. Halkın değil, hakkın rızasını kazanmak için çalışıyor. Riya da zaten ortadan kayboluyor o zaman. Otomatikman kayboluyor. E, öyle olmazsa o zaman riya çıkıyor. Bir de marifet-i saniyesi veren masnatı tefekkür imanından gelen lemaat ile e, birine huzur kazanıp diyor. Bir de mahlukatı ben söyleyeyim Cenab-ı Hakk'ın esmasının aynası olarak seyretmek. Masnattaki tefekkürat imani. Yani mahlukatı öyle tefekkür edecek ki bunlar Cenab-ı Hakk'ın esmasının sıfatının ayneleridir. Onun mahlukudur, onun masnudur, onun mülküdür. İlahir. Böyle kainatı böyle değerlendirir mi? Mahlukatın teveccühü kalbinden gider, mahluk olarak gider yani. Halikine teveccüh eder değil mi? Yani bir insan diyelim bir tabloyu seyrettiği zaman efendim, kalbi ressamına teveccüh eder değil mi? Yani işte en güzel misal her zaman veriyoruz. Selimiye'ye insan baktığı zaman kalbi Sinan'a teveccüh eder değil mi? Selimiye'nin taşına, toprağına bakmaz yani. Şimdi, şimdi Selimiye'nin yaptığı taşlar vardır değil mi? Bir de orada işlenen sanat vardır. Ha. Şimdi insan sanata daldı mı taşı unutur. E şeyde de öyledir yani. Yazıda da böyle mesela. Bir insan yazıya daldı mı, manaya daldı mı e, kelimeyi unutur. Yani şimdi kalp, şimdi kainatı üstadın tabiriyle e, Saray Semedani, az önce Selimiye Camisi yahut bir kitabı Rabbani diyor. Bir kitap orada kainata baktı mı, tefekkür etti mi, o zaman e, kalp kitaptaki manalara, manalardan esmaya, sıfata teveccüh eder. Dolayısıyla mahlukata, mahlukat için değil, Allah için bakmaya başlar. Böyle bir insan kalbine riya girmez. E, en büyük eser de insan olduğuna göre insan, insanlara da baktığında böyle bakar insan. Değil mi? Bu manada bakar. İnsanların teveccühünü beklemek yerine insanlardan, e, oradaki harika sanatlardan insanda tecelli eden esmanın sıfatından Cenab-ı Hakk'a teveccüh eder. Şimdi işte dedim, az önce arz ettim ya, yazıya bakın, yazıya dalınca, ma manaya dalınca lafzı unutmak gibi o insanın da şahsiyeti kenarda kalır, ondaki esma öne geçer. Dolayısıyla e, insanlara bu manada teveccüh eder. Böyle bir insanın da başka insanın teveccühü de bu manada olur. Değil mi? Yani mesela ikinci madde bu. Yani riyaya, riyayı ortadan kaldıran birinci sebep neydi? Tahkik imanı. İkincisi mahlukatı Cenab-ı Hakk'ın esmasını aynı olarak seyretmek. Marifet sani netice veren, Allah'a marifeti netice veren, masnuattaki tefekkür imanından gelen lemaat ile. O zaman bir nevi huzur kazanır. İşte bir nevi huzur dedi işte, malum Evliyaullah'ın huzur makamı var. Daima Allah'ın huzurunda kendini bilmek. Yani fakat insan kainatı da Allah'ın namına seyretti mi, neye baksa Cenab-ı Hak hatırladı mı, o da bir nevi huzur bulmuş olur. Yani bir nevi de diyor Evliyaullah'ın bildiğimiz huzur, huzur makamından e, farklı olduğu için bir nevi diyor. Bu da bir nevi huzurdur yani. Mesela diyorum, sünnet senin ittiba da derslerde söyleniyor. İnsan mümkün olarak sünnet ittiba etse devamlı Cenab-ı Hakk'ı hatırlar. Çünkü sünnet Cenab-ı Hakk'ın efendim, sevgili elçisinin, peygamberinin halleridir, fiilleridir değil mi? Efendim söyleyeyim, sözleridir. Onu uydu mu fikir ne yapıyor? Önce peygamber, oradan Cenab-ı Hakk'a teveccüh ediyor. O da birine huzur verir. Yani huzuru kazanmanın bir yolu Evliyaullah'ta olduğu manada e, ta, taklid iman ile, e, kamil manada ibadet etmekle, kamil ihlas ile, kamil muhabbet ile, kamil mehafet ile efendim söyleyeyim, bir yine huzur bulmak var. Yani bir mümin de namazında bu manaya bir derece her mümin mazhar oluyor. Az ve çok yani.
Cenab-ı Hak huzurunda çünkü çıkıyor namazda. Direkt Cenab-ı Hakk'a tabi İyyâke na'budu demekle. İşte Üstad buyuruyor ki kainatı tefekkür etmek de birine huzur verir insana. Allah'ın namına seyrettim mi? O zaman nazarlar kainattan, kainatın Halık'ını teveccüh eder. O da riyayı ortadan kaldırıyor. Bir de Halık-ı Rahim'in hazır nazır olduğunu düşünüp, bu da üçüncü madde. Bir de Cenab-ı Hak her yerde hazır ve nazırdır. Bunun malumuz, imanımız var da bir de e, tahkik dedi ya, tahkik namına baktık mı? Şimdi biz, biz de bir anda sonsuz işler yapılıyor sanki de. Değil mi? En basiti kalbimiz şu anda çalışıyor mu? Biz mi çalıştırıyoruz? E demek ki Cenab-ı Hak kalbimizi çalıştırıyor. O halde Cenab-ı Hak bize bizden daha yakın, kalbimizi çalıştırıyor. Ayette geçiyor ya, e, Cenab-ı Hak bize şah damarımızdan daha yakın. Şimdi bu manada baktık, bütün organlar, bütün hücrelerimizi Cenab-ı Hak sevk idare ediyor. İlmiyle hepsini bildiği gibi kudretleri hepsinde icraat yapıyor. E bu manada, bu manada insan kendine baktı mı, Allah'ın hazır nazırını düşündü mü, o zaman başka hazır insanların teveccühü ikinci şu aşağı arkada kalır yani. Yani Cenab-ı Hak'tan gaflet edince insanların teveccühüne talip olur insan. Cenab-ı Hak hazır nazır beni müşahede ediyor. Bir, bir de benim Cenab-ı Hakk'a değil de mahlukata teveccüh etmemden Cenab-ı Hak razı değil. Şimdi o gelecek zaten. İki, bu iki manayı düşündü mü, onun huzurunda başkasına teveccüh etmek huzurun edebine muhaliftir. Bundan nazar aldı mı bu insanlar riya kalmaz. Yani çok harika bir şey. Yani riyanın kalkmasının kademeleri. Bir, tahkik iman, iki, kainatı ve kendisini Allah'ın esmasına ayna olarak bak, bakmak ve bunun da bir bakma neticesi oluyor. Üçüncü manada Allah hazır nazır olduğunu düşün, düşün, düşünmek. Dördüncü madde, huzurunda başkasına teveccüh etmenin o huzurun edebine muhalif olduğunu düşünmek. Bunlar kalbi masivadan, masivadın mahlukat aleminden çeker. Mahlukatı gösteriş yapmaktan alıkoyar. Cenab-ı Hak rızasını kazanmaya, teveccühünü kazanmaya insanı şey yapar, yönlendirir, oraya götürür yani. Üç dört maddelik bir reçete bu. Riyanın reçetesi bu işte. Ee,
Allah. Maşallah.
değil mi? Çok mühim bir ders yani.
Evet, çok.
Evet.
Evet, yeni bir vecize. Evvela rıza ilahi ve iltifat-ı rahmani ve kabul-ü Rabbani öyle bir makamdır ki, insanların teveccühü ve istihsanı ona nispeten bir zerre hükmündedir.
Eğer teveccüh rahmet varsa yeter. İnsanların teveccühü o teveccüh rahmetin inikası ve gölgesi olmak cihetiyle makbuldür. Yoksa arzu edilecek bir şey değildir. Çünkü kabir kapısında söner, beş para etmez.
Söner beş para etmez. Bu da bir kısmı yukarıda ilgili ama daha başka mesajlar da var burada.
Evet.
Değil mi? Şimdi bir defa Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmak, rıza ilahi, iltifat-ı rahmani, Allah'ın iltifatına mazhar olmak değil mi? Cenab-ı Hakk'ın iltifatı nedir? Bizi kul kabul etmiş, bizi, bizimle konuşuyor, bize hitap ediyor. Değil mi? Şimdi beş defa huzurunda kendisine hitap ediyoruz. Bu bir iltifattır yani bize. Sonra başka iltifatına işte cennet müjdesi veriyor bize. Kullarına, mümin kullarına, salih amel işleyen kullarına. Kabul Rabbani. Şimdi insan Cenab-ı Hak iltifatın rızasını düşündü mü? Yaptığı işi kabul Rabbani. Rabbim Allah kabul etmişse bu işi, insanların kabul etmesine ehemmiyeti yok. Dedi mi? Bu öyle makamdır ki insandan teveccüh ve istihsan. İstihsan hüsnünden geliyor, güzel görmek. İnsandan beğenmesi, istihsan beğenme diye yani Türkçe en yakın şey bu, en yakın manası bu Türkçe'de beğenmek. Hüs, hüsnünden geliyor, güzel görmek. İnsandan güzel görmesi, beğenmesi Cenab-ı Hakk'ın teveccühüne nispeten ne oluyor? Bir zerre kadardır diyor. Yani kainatın tümünde hala ışığı dünyaya ulaşmayan yıldızlar varmış. Kainatın tümünde bir insanın bedeni ne kadar kalıyor? Bir ufak bir atom kadar kalıyor değil mi? E bu atom, bu atomun teveccühü ne olacak yani? Kainatın sahibinin teveccühü yanında yani bir insanın teveccühünü kazanmanın ne manası var? Ne ehemmiyeti var? Devamında zaten zikrediyor. Eğer teveccüh rahmet varsa yeter. İnsanların teveccühü, evet.
Evet, insanların teveccühü, o teveccüh rahmetin inikası ve gölgesi olmak cihetiyle makbuldür.
Hı. İnikası, gölgesi. O teveccüh rahmeti inikası. Yani bizi e, Cenab-ı Hak namına severse bir insan, teveccüh rahmet varsa yeter. İnsanın teveccühü onun inikası. Yani inikas aksetmek yani. Cenab-ı Hak, efendim söyleyeyim, bir mümini seviyor. Ben de o mümini seviyorum değil mi? Allah namına seviyorum. Bu teveccüh rahmetin bir inikasıdır yani. Gölgesi dedi, dedi bir saat gölge deyince işte yukarıdakinin başka bir ifadesi yani. Ee, nasıl zerre kadar ufak kalıyorsa insanın mahlukun teveccühü, Cenab-ı Hakk'ın teveccühü yanında. İşte burada da gölge yani aslından haber veriyor. Fakat çok aşağı mertebede. İnsanlar bize teveccüh ediyor.
Değil mi? Yani bir de Cenab-ı Hakk'ın hak namına insanlar bize teveccüh ediyorlar. Cenab-ı Hak namına bize teveccüh ettiler mi o, o makbuldür yani. Ama Cenab-ı Hakk'ın teveccühü yanında bir, o da bir gölge kadar kalır. O da gölge kadar kalır. Yani çok esas olan bizatihi Cenab-ı Hakk'ın kendisinin razı olmasıdır kuldan. Bunun yanında e, çok küçük kalır fakat makbuldür diyor değil mi? Allah namına olunca o zaman makbuldür. Yoksa ha,
Yoksa arzu edilecek bir şey değildir.
ha niye?
Çünkü kabir kapısında söner, beş para etmez.
Ha, <laughs> bitti mesela. Bitti. Ya şimdi tarihe baktık mı? Tarihe, bu dersin nazara bakmak lazım tarihe. Değil mi? Bir zaman dedim Sümerler varmış, Etiler varmış, onun kralları varmış. Onunla teveccüh eden insanlar varmış. Huzurunda eğilenler, hürmet gösterisi yapanlar varmış. Neredeler? Ne manası var? Kendileri de yok, teveccüh edenler de yok, teveccüh edilenler de yok. Hepsi toprak altında. Hayatlarının muhasebesini, hesabını veriyorlar şu anda. E, bugünkü insanlar da yarın öyle olacaklar yani. Evet, bugünkü insanların teveccühünü kazandık. O da öldü, biz de öldük. Kabirde o da hesap veriyor, biz de hesap veriyoruz. Birbirimize haberimiz yok. Herkes kendi derdinde. Zaten mahşerde zaten öyle tarif ediliyor. Peygamberler dahil, Resulullah Efendimiz hariç bütün insanlar kendi derdine düşecekler. Herkes nefsi nefsi diyecekler. E mahşerde faydası yok, kabirde faydası yok. Dünyada çok kısa bir ömürde, efendim söyleyeyim, cüzi bir nefse bir menfaat veriyor, hoş, hoş geliyor. Biraz sonra kabir kapısında sönüyor, beş para etmiyor.
Bazen dünyada da söylüyor.
Evet, dünyada. Evet.
Evet. Yeni bir vecize. Hubbucah'tan gelen şöhretperestlik saikasıyla ve şan-ı şeref perdesi altında teveccüh almayı kazanmak, nazar-ı dikkati kendine celbetmekle enaniyeti okşamak ve nefsi emmareye bir makam vermektir ki, en mühim bir maraz-ı ruhi olduğu gibi şirk-i hafi tabir edilen riyakarlığa, hotfuruşluğa kapı açar, ihlası zedeler.
Riyakarlığa insanı götüren kademeler ustasıydı burada değil mi? Teveccüh ameyi kazanmaya, kazanmak arzusunda bulunmak, şöhretperestlik şahikasıyla, şöhret düşkün olmak, şan şeref bir efendim, perdesini efendim söyleyeyim şey yapmak, onun, onun altında teveccüh ammeyi kazanmak değil mi? İnsanlar umumun teveccühünü kazanmak.
Burada bunun neticesini nazar dikkati kendine celbetmek. Yani insana benden bahsetsinler. E şimdi güzel de senden bahsetsinler de insanlar bu dünyaya senden bahsetmek için gelmediler ki. Değil mi? E sen de bu dünyaya başkası senden bahsetsin diye gelmedin. Ne onlar ne de sen bunun için gelmediniz dünyaya. Değil mi? İkiniz de niye geldiniz? Efendim rıza dairesinde bir ömür geçirip teveccüh rahmeti kazanıp Allah'ın rahmetine, teveccühüne mazhar olup kabir hududundan, işte diyor ya, mahşer hududundan, sırat köprüsünden geçip saadet beldesi olan cennete varmak için geldiniz. Daha kısa ifadesi ustadın beyanıyla cennete layık bir kıymet almak için geldiniz bu dünyaya. Ve aldığınız ve alamadığınız bu imtihan meydanı bırakıp gideceksiniz. Hesabınızı vermek üzere. E böyle olunca başkalarının teveccühünü celbetmeye çalışmak, bu manayı unutmak neymiş? Mühim bir maraz ruhi, bir, bir ruh hastalığıymış bu yani. Bunu yeni öğrendik.
Ya.
Ruh, kalp malum aynı şeyler yani. Şey farkı var yani. Ruh, esas ruh da kalp ruhun işte bir ciheti. Kalp, ina, kalbin, işte ruhun inanma, sevme, korkma cihetine kalp deniyor. Anlama cihetine akıl deniyor. Hepsi aynı şey. Çünkü Üstad buyuruyor ki ruh diyor basittir, terkip değildir. Terkip olmayınca bunun hepsi aynı şeydir. Onun için maraz-ı ruhi, maraz-ı kalp, kalp hastalığı diye de anlayabiliriz.
Evet.
Yani kalp, bu bir kalp hastalığıdır yani. Manevi kalp hastalığıdır. Maddi değil, manevi kalp hastalığıdır. Çünkü kalbin teveccüh etmesi gereken rıza ilahidir. İnsanın teveccühüne talip olmak hastalıktır. Hastalıktır. İşte bu, bu, bu da neye götürmüş insanı? Şirk-i hafi. Tabiren riyakarlığa. İşte şirk-i hafi, Cenab-ı Hakk'a şirk koşmak malum en büyük günah yani. Cenab-ı Hak şirki affetmez buyuruyor ayet-i kerimede. Başka günahlar dilerse, dilerse affeder ama şirki kesin affetmiyor. Şimdi şirki affetmeyince şirki hafi o derece değil ama bir isim benzerliği var ya, korkutması lazım bizi. Yine şirktir yani. Ama hafi. Yani gizli, az aşağı derecede. Ha. Hafilik şuradan geliyor. E, şirkte bizatihi Cenab-ı Hakk'ın zatına şerik koşuluyor. Şirk-i hafide onun teveccühüne şerik koşuluyor. Teveccühüne. Değil mi? Onun teveccühü yerine insanın teveccühüne talip olmak o, ne olmuş oluyor? O da şirk ama zatına şerik koşmak gibi değil. Fakat isim isim olarak insanın ürkütmesi lazım. Bu da bir nevi şirktir. Teveccüh rahmet yerine teveccüh nafsa talip olmak şirk-i hafidir. Öyle şey yapmışlar. İşte riyakarlığın tarifi bu. Riyakarlık şirk-i hafi tabir edilen riyakarlığa.
Bu da neye kapı açıyor? Hotfuruşluğa, kendini beğenmek, kendine methetmek. Bu da neticede neyi bozuyor? İhlası zedeler. Halbuki dünyaya geliş gayemiz ihlas, rıza ilahi kazanmaktır. Bütün bu sayılanlar bu gayeyi zedeliyor. Onun için bu dersler çok mühim hakikaten. Kalplerimizi Nas'tan, Üstad nedir? Rabbü Nas'a çevirmek. Ne güzel. Başka da nasıl? Nas'ı Rabbü Nas'a şerik yapar diyor. Şirk-i hafi başka da öyle ifade ediyor. Nas'ı Rabbü Nas'a şerik. Allah Allah. Beni terbiye eden falan insan da terbiye etmiştir. İkimiz o terbiye etmiş. E ben onun teveccühünü niye kazanmaya çalışayım? İkimiz de terbiye edenin teveccühüne bakmam lazım diyor. Rabb, Nas'ı Rabbü Nas'a diyor. Şerik koşar Allah. Harika ifadeler. Evet, peki.
Allah razı olsun. Şimdi yeni bir vecize. Biz insanların hürmet ve ihtiramından ve şahsımıza ait hüsnü zan ve ikram ve tahsinlerinden mesleğimiz itibariyle cidden kaçıyoruz.
Yani kaçmamız lazım yani. Değil mi? Kaçıyoruz. Mesleğimiz bu yani, kaçmak. E biz de madem bu meslekteniz, biz de kaçmamız lazım. Neden kaçacakmışız? İnsanların hürmet ve ihtiramından, bir de şahsımıza fazla üstün zan beslemelerinden, değil, tahsin, güzellik, bizi güzel görüp güzelliğimizden bahsetmelerinden, mesleğimiz itibariyle Risale-i Nur mesleği bunu gerektiriyormuş. Cidden kaçıyoruz diyor. Hususen ha.
Hususan acip bir riyakarlık olan şöhretperestlik
He, acı bir riyakarlık. Herkes buna can atıyor ya. <laughs> Ustad riyakarlık diyor. Ya. Şöhretperestlik ha.
ve cazibedar bir hotfuruşluk olan tarihlere şaşalı geçmek
Hmm. Tarihler bahsetsinler. Az önce arz ettim ya. Sümerler, kralları, tarihler şaşar geçtiler bir dönem. Şimdi adlar da unutuldu. Ne krallar var, ne devlet var. Hepsi bitti, geçti gitti. Evet. Ama nefsin hoşuna gidiyor. Enayete okşuyor. Nefs emmareye bir makam veriyor. Oradan bir nefsin hoşuna gidiyor, evet. İnsanları ha.
ve insanlara iyi görünmek ise nurun bir esası ve mesleği olan ihlasa zıttır ve münafidir.
İse ha. Hmm.
Bunu arzulamak değil, bilakis şahsımız itibariyle ondan ürküyoruz.
Allah, içmek lazım. İhlas Risalesi var malum. Üstad buyuruyor, en az on beş günde bir defa okumalı diyor. İhlas. Birinci maddesi amelinize rıza ilahi olmalı. İlk madde bu. Amelinize rıza ilahi olmalı. Onun için çalışmalısınız. Çünkü buraya onun için geldiniz. Değil mi? İnna lillah. Biz Allah içiniz.
Ve inna ileyhi raciun, ona rücu edeceğiz. E Allah için, biz Allah içiniz yani, onun mahluk, onun masnuyuz. Onun esmasına ayrılmak için, onun sıfatlarına ayrılmak için ve onun rızasını kazanmak için gelmişiz dünyaya. İnna lillah bu kısaca. E buradan da ona rücu edeceğiz. E şu kısacık dünya hayatında bu hakikaten gaflet edip insanların teveccühüne talip olmak ihlasa zarar veriyor diyor. Zedeler diyor. Zedeler, zedeler. E, rücu ettiğimiz zaman da pişman oluruz ama işten geçmiş olur. Evet.
Evet, Allah razı olsun. Yeni bir vecize. Risale-i Nur'un hakiki şakirtleri neşriyat-ı diniyelerinde ve ittibai sünnetteki ibadetlerinde ve içtinab-ı kebairdeki takvalarında Kur'an hesabına vazifedar sayılırlar. İnşallah riya olmaz. Meğer ki Risale-i Nur'a başka bir maksadı dünyevi için girmiş ola.
O başka. Risale'ye girmiş, <clears throat> hizmet ediyor, yardım ediyor falan. Niyeti işte diyelim bana teveccüh etsin cemaat da mesela bizim mağazadan alışveriş yapsınlar mesela. Faraza mesela. <laughs> Ve yarın benim belediye reisi yapsınlar yahut mebus yapsınlar tarzında. Böyle bir niyetle girmişse o ayrı. Yoksa böyle bir maksat yoksa diyor Üstad, e, Nur talebeleri Kur'an namına vazifedardırlar. Hatta başka bir risalesinde de e, ulum imaniyedeki fetva vazifesiyle tavzif, tavzif edilmişiz diyor. Fetva ile tavzif, vazifelendirilmişiz diyor. Yani bu, bu eserler de iman hakikatlerinin fetvaları doludur yani. Kim ne sorarsa sorsun iman hakikatleri konusunda efendim cevaplar külliyatta vardır. E, Nur talebesi de müftüdür. Müftünün görevi nedir? Hangi fetva hangi kitabın neresinde bilmesi lazım da. Müftü ama bilmiyor ki hangi kitapta geçiyordu bu mevzu. Hani <laughs> öyle müftü olur mu? O da bir nur talebesi külliyatı bilecek, konuları bilecek, vakıf olacak, anlayacak. Ondan sonra bir fetva soruldu mu, hani eskiden hocalarımız çok yaparlardı bunu, şimdi biraz azaldı maalesef. En çok bildiği bir konuyu da sorsanız, ben çok rastladım mesela. Rahmetli Osman Bektaş hocamız vardı, Erzurum müftüsü. Diğer hocalarımız da öyle. Bir fetva soruldu mu çok iyi biliyor. Bir kitaba bakayım derdi, bakalım derdi. Gider kitabı getirir, yerini bulur.
Okur çünkü o iki, iki manada karşıya tesir ediyor. Çünkü bu hocanın kendi fikri değil. Bak falan müfessir ve falan fakihin sözü. Değil mi? Bir de insan nisyan da müpteladır. Unutabilir, yanlış hatırlayabilir. Kitaba baktı mı problem kalmıyor. Bu ulemanın şeyidir, meşhur bir sünnetidir yani. En iyi bildiği şey bile kitaba bakar. E şimdi bize bir soru soruluyor. Cenab-ı Hak her yerde hazır nazır, mekandan münezzeh. Nasıl oluyor bu? Sana bir soru. Bir kitaba bakın diyeceksin. Açacaksın altın sözü. Açtık mı altın sözü? Orayı okuduk mu? Fetva tamam. Elhamdülillah. Yani imanı hakkı, hakikaten de ne sorulsa fetvası sonunda vardır. Onun için nur talebeleri bu cihette şeydirler, vazifedardırlar yani. Heh. Sadece bu cihette ama. Yani biz fıkha giremeyiz. Yani başkasının sahasına giremeyiz. Risale'nin sahası budur, iman hakikatleri. Şimdi bu cihette müftü olunca bir müftü efendi çıktı vaaz veriyor. Hani müftünün gerektirdiği hali takınacak değil mi? Cemaat hitap ederken az ses tonu belki az yükseltebilecek. Bir şeyler edecek yani. Vaazları dinlemişsinizdir. E çıktı kürsüye, estağfurullah ben haddimde buraya çıkmak ama işte bir sefer çıkmış olduk. Kenardan köşeden bir iki ufak şey söyleyip inse olur mu böyle? Olmaz. Her şeyin zekatı vardır, ilmin de zekatı vardır. İlmin zekatını verecek. Yani nur talebeleri bu hakikati anlatmakla mükelleftirler. Onun için anlatmada acaba gurur olur mu, kibir olur mu, ne derler düşünmeyeceğiz. Çünkü müftü makamındasın, vaiz makamındasın. Efendim, o hakikati anlatırken riya olmaz. Riya olmaz. Ama sırf riya için o hizmete girmişse, menfaat için girmişse o ayrı mesele diyorsun. Yani yoksa bu da mühim bir şey yani. Vazifedar kimselerin hareketlerine riya girmiyor. Vazifedar. Nur talebeleri vazifedardırlar. İman hakikatlerin neşri ilanında.
Risale-i Nur'un hakiki şakirtleri neşriyat-ı diniyelerinde
Hakkı şakirtleri. Ha. Bak şimdi de Hakkı şakirt. Birinci kayıt bu. İkincisi neşriyat diniyelerinde. Yani her konuda vazifedar değil. Dini neşirde vazifeli. İki, üçüncüsü
ve ittiba-i sünnetteki ibadetlerinde ve içtinab-ı kebairdeki takvalarında Kur'an hesabına vazifedar sayılır.
ibadetlerinde he, İman hakikatlerini anlatıyor, neşrediyor. Sünnet-i ittiba zaten eserlerde var, okumuş. Bir de ittibaya elden geldiği kadar çalışıyor. Demiyor ki ben sünnete ittiba ediyorum, her, acaba riya olur mu? Burada riya olmaz. Bir de takva, İslam ve kebairlik takvalarında en ufak bir şüphelerden dahi sakınıyor. Acaba riya olur mu? Olmaz. Çünkü nur talebesi ki hem sünnet-i ittibada hem günahlardan sakınmakta hem de neşrat-ı diniyede Kur'an namına vazifedardırlar diyor. İnşallah riya olmaz.
İnşallah iyi olmaz. Meğer ki Risale-i Nur'a başka bir maksadı dünya için girmiş olsun.
Peki.
Son vecizemiz, Risale-i Nur'un bir esası kusurunu bilmekle mahviyet kârına yalnız rıza ilahi için rekabetsiz hizmet etmektir.
On dakika kalalım. Hmm. Kusuru bilmeyen insanlar değil mi? Başkalarının teveccühüne talip olurlar. Yani kendi kusurunu bildi mi? Adamın işi vardır yani. Ne işi? Kusurunu telafi edecek. Noksanını bildi mi? İşi var bu adamın. Ne var? Noksanını atıp kemale ermeye çalışacak değil mi? E şimdi bunları bırakıp da kendini ıslah etmeyi, kusurlarını izah etmeyi, kemale ermeyi bırakıp da onun bunun teveccühüne talip olmanın yanlışlığını Üstad burada güzel özetledi. Bizim vazifemiz diyor, bir esasını Risale-i Nur'un kusurunu bilecek, mahviyetkarına yalnız rıza ilahi için çalışacak, bir de rekabetsiz hizmet edecek. Başka insanlarla işimiz yok bizim, başka hizmet eden insanlarla ya cemaatlerle. Değil mi? Cenab-ı hepsini muvaffak etsin diye dua ederiz. Ama kendi işimize bakarız. Yani rekabete gerek yok. Çünkü rıza ilahide rekabet olmaz. Orada, orada rekabet olmaz. Peki.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.